Ulan üstünü açacaktık senin. Aha kaza yaptım. <laughs> Seninle üstünü açacaktık. Ama oh herkes birbirine vuruyor. Aa transit aşağı attılar. Oğlum transiti niye aşağı attınız siz? Oha oha oha. Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir video videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok sevilen bir serimiz ile karşınızdayım. Dağ yoluna tırmanış yapacağız ve bugün ne yapıyoruz? Fiorino'yu süreceğim. Açıkçası daha önceden çok sürmüştüm bu arabayı. Hatta bayağı çok sürdüm ama abi bence ticarilerin en güzellerinden biri, net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü çok tatlı bir araba. Ülkemizde de bayağı kullanılıyor. Çakma enişte paket diyelim. Doblo'da pahalanınca Fiorino'ya kaçıyoruz. Yapacak bir şey yok. Eniştelerin göz bebekleri, yeni enişte paket diyelim. Dostlarım bu araba benim yerimde ayrı bir yere sahip çünkü ilk ticari, yani ticaride ilk sürdüğüm arabalardan biri bu. Transporter'dan sonra Fiorino sürdüm ve güzel bir anım var bu arabayla. Onu da yolda giderken anlatırım. Çok sevdiğim bir araba dediğim gibi. Bakalım ne olacak. Uzun yollardayız, yani bayağı uzun bir yola gideceğiz doğrusu. Bu seriyi seviyorum. Siz de inşallah seviyorsunuzdur ki yani güzel bir destek atarsınız. <laughs> Hadi bakayım başlayayım dostlar. Araba biraz fazla patat diye. Bu da ön çeker olmasından kaynaklı. Bir de kaliteli abi, güçlü araba tabii yani. <laughs> Çok güzel bir araba. Bakalım neler yaşatacak bize. Otobüs motobüs var. Şu otobüs sesi çok olsa onu bir yok edebilirim abi. Biriniz olsun aslında. Şöyle geleyim agam. Şöyle yavaş. Şimdi burada şöyle yavaş yavaş. Hadi bakayım çıkar mıyız? Ops yavaş. Alt, az kaldı nur topu gibi de B M W'miz oluyor. Oğlum araba kalksana artık. Kalkana kadar canım çıktı lan. Abi debriyajını ayarlayamıyorum ya bu arabanın. <laughs> Debriyajı biraz beni zorluyor abi. Oo dur dayı, senin sesin çok çıkıyor. Dayı biz bu kadar yüksek ses çıkan arabayı sevmeyiz ha. Bir tane otobüs modu koydum, o da acayip bağırıyor. Neyse hadi bakayım. Yapıştıralım Fero. Hadi bakayım. Yardıransi. <clears throat> Oy kafadan bir dakika. Ya abi ya hiç gözükmüyorduk ya bayağı. Vallahi hiç gözükmüyordu ya. Vallahi hiç gözükmedi ya. Abi beyaz araba hiç gözükmedi. Eyvah ilk dakikada pert ettik arabayı. Vay arkadaş ya. Neyse ilk dakika ilk. <laughs> Oha. Hadi ben vurdum da burası ne olmuş ha? Bu arada el freni taktım. El freni güzel oluyor bu seri. Geçen en sonki bölümde de Honda mı ne sürmüştük? O zaman da el freni sürmüştüm. Ya bu yolu seviyorum ben. Eğlenceli oluyor. Eyvah. Vites ikiye geçerken biraz sıkıntı aga. <laughs> Araba. Vites ikide sıkıntı. Benim vitesi bozuk. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ne yapalım? O vites iki bir düzeltemedim. Yardım. Al, dur, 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 gir geri. Oy. Yani araba o kadar yüksek ki. Kalite kardeşim. Baksana önümüzde L iki yüz geçiyor. L iki yüz aynı boyda gibiyiz. Sollamaya çıkacağım da burada nasıl çıkacağız ya? Şöyle yardırsak çıkar mıyız? Hadi bakayım çıkar mıyız? Eyvah eyvah eyvah. Allah! Girdik mi girdik. Oo, işte buna ben bir F çekerim abim. Aa. <laughs> Çok güzel değil mi? Şimdi bizim köy yolları biliyorsunuz ki anlatmışımdır daha önce. Ee, topraktan oluyor, tamam mı? Ya bizim de kuzenin böyle bir arabası vardı. Şey hafiften hafiften. Ha, yapmışlığımız var ya. Toprakta tabii bu araba çok güzel kayıyor. <laughs> Ay.
Eyvah, yeni arabaya vurduk. Oğlum dur lan dur, ne yapıyorsun lan, yeni arabaya vurduk zaten. Neyse bir şey yok. Ufaktan tapolaydı. Onlardan bir şey olmaz. Devam. Yalnız direksiyon var ya acayip. Allah. Zorluyor bugün beni. Biraz gücü açtım abi. Biraz açtım gücü, dedim ki biraz zorlasın beni dedim ama abi iyi zorluyor. Evet vurdu. Ne güzel vurdu öyle ama. Devam ki. Hadi bakayım. Her viraja bir yan borcumuz olmasın abi heyran. Atmadı lan arkayı. O kadar uğra... Hmm. Lan Logan. Ulan Ahmet. Oğlum. Bir dakika. Geri mi transit? Transit hayırdır kardeş? Senin benimle alıp veremediğin ne var? Sabahtan beri gelip gelip bana vuruyorsun. Ayıp değil mi lan? Vay arkadaş ya. Böyle de olmaz ki ya. <laughs> Yardıranzı. Logan sen niye gitmiyor hiç? Allah aşkına sen ikidir yolda duruyorsun, demek ki senin de emekli olma zamanı gelmiş. Dostlar bazı araçlarımız en sonki gelen güncellemeyle beraber trafik özelliğini kaybetti. Yapacak bir şey yok. Yenileri gelecek artık. <laughs> Yapacağımız bir şey yok. Aslında ben bu yola B M W sürecektim. İlk ne ara ben bunu geçtim. Hatta önümüzdekiden B M W çıkartacaktım. Ulan ben harbiden B M W sürecektim. Ben niye bunu sürdüm şu anda? Harbi B M W sürecektim lan. Oğlum drift falan atarak çıkmaya çalışacaktım. Sırf o yüzden el freni koydum. Oğlum video içine ben bu Fiorino'yu çıkardım ve fikrim değişti. B M W kendini aşağı attı. <laughs> B M W sen diye kendini aşağı atıyor. Vay arkadaş neyse. Niyet kim neye niyet neye kısmet. Yapacak bir şey yok aga. Lan lan lan. Aslında B M W mi sürsem ya? <laughs> Bir dakika geliyorum. Evet dostlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yaptığımı söyleyeyim size açıkçası. Lan bir B M W'yi deneyeyim dedim. Acaba yanlayabilir miyim diye. Yanladım da yani. Fena da yanlamadım ama dedim ya kardeşim ya şimdi bir trans e, şeyle Fiorino'yla başladık. Bir hoş da gidiyoruz yani. Hazır başlamışken devam edeyim dedim. Eğer güzel bir destek gelirse de burada bir B M W ile bir şov yaparım size ya. Ne yapayım yani. Siz isterseniz şovumuzu yaparız. Size nasıl destek göstereceksiniz? Kanala ilk defa gelse bir abone olursanız sevinirim. Bir de kanala like atarsan, video like atarsan bu beni çok mutlu eder. Hadi bakayım Ferhat'la abinizi veya Ferhat kardeşini veya Ferhat arkadaşınızı mutlu etmek istiyorsanız bir like'ını atarsan mutlu olurum. Hadi bakayım. Yalnız arabayı pert ettik. Ulan B M W seni sürmedim diye gelip benden intikam mı aldın lan? Ulan üstünü açacaktık senin. Aha kaza yaptım. <laughs> Seninle üstünü açacaktık. Ama oh herkes birbirine vuruyor. Aa transit aşağı attılar. Oğlum transiti niye aşağı attınız siz? Oha oha oha. Maşallah transiti aşağı attılar. Vay arkadaş. Bunlar da vicdan yok kardeşim. Vicdan vicdan. Bunlar da vicdan. Ne ara daha geçen gün bizi ulan geçen gün de ben transit aşağı attım. O nasıl olacak şimdi? <laughs> Vay arkadaş ya. Adamların vicdan dersi verirken ben.
Devam et. Ya. Kurtulmam lazım. Kurtuldum. Kurtuldum kurtuldum. Bir şey yok. Sadece tampon gitti. Bir şey yok. Şimdi ben buradan nasıl geçeceğim? B M W'ye bak. Nasıl üstüme üstüme sürüyor. Yürü lan transit. Niye sağdan çekiyorsun oğlum? Normal. Oğlum bu bu adamın derdi ne? Üstüme üstüme sürdü. Ulan adama ne yaptık biz, sanki bir şey yapmışız ha. Sanki gazını çalmışız sanki. Ya. Dayı bir vurmayın ya. Bir dakika ya. Allah rızası için bir gitmem lazım. Abi. Ama abi yeter ya. Sen de git artık ya. Vay arkadaş. Tamam öyle mi? Ben de böyle yanda. <laughs> Abi arabayla artistlik de yapılmıyor ki. Artistlik yapacağım diyorum. Olmuyor. Araba hani şey yapmıyor. Vites ikide pati atayım dedim, zorladım. Yok abi. Olmadı bir türlü. <laughs> Yardıranzi. Hadi bakayım. Allah. Oy, transporter az kaldı kafa kafaya giriyorduk. Yine iyi kurtuldum ha. Vallahi iyi kurtuldum ha. Beklenmedik bir performans salgıladım. Salgıladım. <laughs> Sergilemedim bile. Sargıladım. Sargı bizden sorulur kardeş. <laughs> Şuradan şöyle kaçarız. Araba vites ikide hiç gitmiyor ya. Vites birden ikiye bak, birde iyi kalkıyor araba. ikide hiç gitmiyor. ikide niye var? Vites ikiyi çıkartın abi, kullanmıyor. Direkt uçağa tak. Allah. Neyse bir anım var diyordum size. Şimdi bizim emmi oğlumuz zamanında bir tane böyle bir arabayla köye gidiyoruz. Tamam, Malatya'ya gidiyoruz. Tamam. Dayı durdun durdun, tam ben sollamaya çıktım hemen atam geçti. Sen de ayrı bir cinsin ha. Neyse bu arabayla yola çıktık aga. Bu araba vites beşe kadar çıkıyordu. Sonra gaza bir koydum, vites ikiye kadar düşüyordu. <laughs> Abi dönemedim arabayla. Nedense dönemedim. Oy oy üstümüze sürüyor manyak adam. <laughs> Yardırmamız lazım biraz daha ya. Çok yavaş gidiyorum. Hadi bak Fero. Aslında şu yoldan üç beş tane de araba yok etsem tamam mı? Çok rahat hızlı bir şekilde gideriz de işte. Onu da yapmak istemiyorum. Aslında bu yolda var ya, tırlarla yarışılabilir ha. E T S Allah. Oy az kaldı vuruyorduk lan. Hadi bakayım. Vites ikide pati attı. Hayret. Yürü bakayım. Bayır çıkıyoruz ya. Allah, o aradan girmez ama Fero. Oradan girmeyeceğini sen bilmen lazım Fero. Şimdi bir dakika. Biraz daha trafiği hareketlendirmek için şuradan birkaç tane araba yok edeceğim. Ay neyi yok edek? Dur bir dakika. Sen bir yok ol bakayım. Biraz trafiği açacağım ya. Şöyle sevmediğim arabalardan yok edeceğim. Ulan, ulan hepsi de güzel gidiyor lan. Sen de git lan. Ya da sen gidiyor mu? E sen de git hadi. İki tane araba yok edeyim de. Trafik biraz rahatlasın, tamam mı?
İlk defa bir hızlı bir şekilde çıkmaya çalışayım şuraya. Normalde oğlum üstümüze sürüyorsun. Ne yapıyorsun transit, seni yok etmedim diye hepsi. Bak hala geç değil. <laughs> Bir F on bire basmama bakar. Seni yok etmem ona göre ha. Eyvah. Vallahi giriyor o geri. Allah. Oha geldi ya. Manyak geldi manyak. Bak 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 bak. Sürte sürte geçti bizde ya. Vay arkadaş. B M W'nin gelişe bak. <laughs> Abi bunlar niye böyle geliyor? Sanki ben bunlar ne yapmışım? Hadi bakayım. Şuradan şöyle gir. Sol. Allah. Hadi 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 hadi. Kurtardık mı? Kurtardık galiba. İşan kurtarmış. Kurtardık kurtardık vallahi kurtardık. Gir araya. <laughs> Yalnız güzel girdim araya. Harbi iyi girdim. Hakkımı yeme. Burada bir helal olsun alırım chat. Hadi bakayım helal olsun abi, takip istiyorum yaz. Taç etkinliği yapalım. Iıı. Kurtardık kurtardık. L iki yüz devam et. Bu aralar çok karşıma çıkıyor zaten. Hoşuma da gidiyorsun ya. Hasan'la beraber var ya. Hasan sürekli bana L iki yüz aşılamaya çalışıyor ya. Bizim Hasan var White Halko. Şey modcu. Abi Instagram'a ne zaman girsem bana L iki yüz video satıyor ya. Bakıyorum diyorum bak kardeşim ben Hilux seviyorum. Abi diyor bak bu da güzel. <laughs> Dedim bak ben de Hilux sevdalısıyım. Abi diyor L iki yüz de güzel. Ya şimdi bir şey diyeceğim. L iki yüz de güzel harbiden ya. Şimdi bakınca <laughs> da bir de tatlı geliyor yani. Eyvah. Oo, Logan yanladı lan. Gel lan yarışak aslanım. Gel yapıştır. Düş peşime. Aa, böyle yardırırız aga. Navigation çalışıyor. <laughs> Navigation. <laughs> Buradan alıp burada bir kaza olmuş galiba. Hop şuradan bir. Ne? Transporter uçmuş. Oy. Yanlayarak nasıl girdim ama hiç güzel değil. Vites sonradan düşürdüm. Hadi bakayım. İyi yanlarım. Ön çeker arabayla yanlarım baba. Arka çekerle yanlayamam. Arka itarlı. Gir araya. Hop gir buradan. Allah kurtardık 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 kurtardık. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hadi bakayım. Devam, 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 devam. Hmm. Hadi bakayım. Allah. Geçtik mi? Ha? Tamam. İyisin, iyisin. Yardır Fero. Araya gir. Girdik araya. Devam et. Buradan da böyle. Eyvah. La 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 la. <laughs> Lan az kaldı ölüyorduk lan. Oba gir araya.
Kötü vurduk ya. Bir dakika, çok merak ettim nasıl vurdum diye ya. Vallahi çok fena vurmuşum. <laughs> Neyse bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Aha Logan'ı attık galiba. Tüh, Logan gitmedi. Gitseydi iyiydi. Eğlenirdik. Dön lan. Ön teker mi yok? Var. Araba niye bu kadar zorlanıyor dönerken? Al ikiye. Ama sürekli dip gaz gidiyorum var ya, araba iyi dayanıyor ya gene. <laughs> Vallahi iyi dayanıyor. Ulan. Şey yaparken mesela hani bir bizim bayrağı tırmanma testi var ya, onu yaparken arabalar bu kadar sağlam kalmıyor. Sebebini hemen açıklayayım size dostlar. Orada çok dik bayır. Bunun gibi değil. Aşırı dik bir bayır orası yani. Oha kazaya bak. Allah gittik vurduk. Biz nereden çıkacağız böyle? Buradan soldan çıkar mıyız? Çıktık gibi. Vallahi çıktık. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ya yürüsene işte dayı oğlu ya. El freni çekmişim belki anlar diye düşünüyorum zaten. <laughs> O biraz ilerlesi var ya, gidecek, ben de anlayacağım yani he. Yardır bak şimdi izle. Burada da yanlama Fero. Sanki viraj var yani. Viraj olsaydı neyse diyeceğim. Lan dönsene. Abi araba dönmedi lan bildiğin. Kafadan bir kaydı orada. Düzelmedi be. Oba geç. Aha. Çarşı pezar ve Ay Artenya, Antanya. Oha, oha. Oha. Oha yani. Adam bizi vurmasını bekliyormuş. Bize bir koydu, adamlar hepsi yola aldı. Evet. İlk yarıyı geçtik. Bundan sonraki tam bayır çıkmaya başlayacağız ve sivri sivri virajlar. Burasını seviyorum. Burası bir tık daha hoşuma gidiyor benim açıkçası. <laughs> Benim çoğu hoşuma giden kısma geldik. Şuradan şöyle geç kardeş. Ha, yardır. <laughs> Arabayı her drift attıktan sonra arabanın boyulması, boyulması, boğulması. Evet konuşamıyorum çünkü saat sabahın beş dördü yirmi geç abi. Çok geç kaldım bugün. Aşırı geç kaldım bugün video için ya. Geç bakayım şuradan. Şöyle ha. Geçer mi? Geçti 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 geçti. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Bir şey yok. Eyvah. Ah fena vurduk. Ay devam et şey ya. Ne duruyorsun hemen sen de ya. Alt üstü. Abartıyorsun. <laughs> O arabam ezilmiş. Ulan bana olan oldu. Sana ne oldu? Sen niye duruyorsun? Döndür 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 döndür. Ha. Devam.
Aa geldik. Bak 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 geldik. Mekana geldik. Asıl yere geldik. Buradan sonrası daha tatlı geliyor bana ya. Tam virajlar başlıyor ya. Aslında bu seri ekiple hep yapacağım diyordum da öyle kaldı nedense yapamadık. Bu yiğitlere falan iyi sarar ha. Böyle üç beş kişi gireceğiz. Hmm, şöyle sollamaya çık bakayım. Fena gidiyoruz, fena gidiyoruz. Eyvah. Oğlum öyle bir araya girdim ki oradan çıkamam zaten de. Olan trans... Aha tekerim kırıldı galiba. Bir şey oldu. Ne oldu? Aynen tekeri kırdık. Tüh. Teker kırılmaydı giderdi. Bak geliyor geliyor geliyor. Benim manyak geliyor. Bak bak bak. Vurmasa şaşarım zaten var ya. O fıracağını bildiğim için o vursun da öyle yenileyim dedim. Sen niye vuruyorsun oğlum bana? Allah antene bak ya. Transit hadi. Transit gitmeyeceksin galiba. Ben o zaman geçeyim seni kanka. Senden hayır yok bizim. Hemen benim gelişe bak. Ya şu vites gir artık ya. Hadi bakayım. Sollamaya çıksak sollar mıyız? Sollarız. Mıyız? Sollar mıyız? Sollarız herhalde ya. Bilemedim. <laughs> Eyvah kaza. Oha oha oha. Dayı dur dayı, ne yapıyorsun oğlum ya? Oğlum hepsi durmuş geldi bana vurdu ortadan ya. Abi en saçma da ben gidiyorum, şu ayrı bir şey. Yardır Fero. Oğlum. Ahmet ne yapıyorsun oğlum ya? Logan Ahmet. Geldi arkadan vurdu ya. Orucu Ahmet. <laughs> Allah. Pardon. Aa, L iki yüz çıkamıyor. Ulan L iki yüz. Ulan en güçlü sensin lan bu arabaların arasında. Nasıl çıkamazsın? İş yok sende, iş yok. Sende iş yok, bitmiş. <laughs> Yardırın lan. Hadi. Gidemiyorlar ya. Gittiler düz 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 gittiler. Transite vurdular ya. Transit olayla benim ne alakam var diyor şu an var ya. Evet, burayı hatırlarsınız. Burası çok değişik bir viraj. Bakın gelen var mı? Allah'tan gelen yok, tamam. Normalde buradan gelen uçuyor. Bakın dedim. Hop gitti bir. Geldi iki. He, iyi kaçtım. Vallahi arada iyi kaçtım. Bir anda yoksa ben de yok olabilirdim burada. Bizi de harcarlardı burada Emoğlu. <laughs> Lastik yaka yaka hadi bakayım. Yardır. Şuradan yanlayarak döner mi acaba? Döndü. Döndü, nasıl döndü? <laughs> Sollamaya çıkar mı? Çıktı. Hadi bakayım burada bir daha sollamaya çıkar. Gir be abi viraja. Ha L iki yüz durdu. Aha L iki yüz aynasını çaldık. <laughs> Hızcılık bizden sorulur demedik mi? <laughs> Dedik. <laughs> Biz bunu derken ciddiydik. Yardır. Aradan geçer be. Ben niye sağdan geçiyorum abi? Sağdan geçmeyecektik bu seride. Oha yan kaldırdım. Ama şu an çok rahat bir şekilde geçebiliyorum zaten. Niye bu kadar rahat? Eyvah. Bileğim buktum ya. Evet bir bileğim bukuldu var ya. Oo harbiden bileğim vardı ha. Direksiyon bir bileğim buktu benim. Harbiden bir bileğim burkuldu ha. Hareket ettirebiliyorum da. İncilmiş olabilir. Oo harbi ağrıyor lan. Neyse dostlar ben harbi kolum biraz ağrıdı. Ben bitiriyorum videoyu burada. Dostlar kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, hoşça kalın. Oy bak bak nasıl iz çıkmış, bak bak görüyor musun nasıl vurmuş. Direksiyon gördünüz mü, bak bak. Çat etti oraya bastı, basıncı koydu, bak görüyor musun? İze bak. Vay arkadaş. Direksiyonun gücünü öyle anlatın işte. <laughs> Biraz fazla ağır. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı gelmesi istiyorsanız da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bugünlük bu kadar da görüşürüz. Bay bay. Hadi bakayım.